Doğru adımlarla ayağımızı yorgana göre uzatarak, düz basarak doğrusu neyse, güzeli neyse onun için her şeyi yapacağız.
18 yıl aranın ardından yeniden profesyonel lige yükselen, TFF 3. Lig'de kalıcı olmak isteyen Edirnespor, teknik kadroyu yenilemeye devam ediyor. Adnan Toros'tan boşalan teknik direktörlük koltuğuna ise 50 yaşındaki teknik adam Ahmet Yavuz'u getirdi.
Evet değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Edirnespor'umuz 2 gün önce itibariyle sportif direktörle transfer dönemimizi açtık ve bugün itibariyle sizleri buraya çağırmamızın sebebi teknik heyetimizi açıklamak için çağırdık.
İmza töreninde açıklamalarda bulunan, öncelikli hedeflerinin saha içinde ve saha dışında şehre layık bir takım oluşturmak istediklerini belirten Yavuz, Edirnespor çok uzun süredir profesyonel ligde bulunmamakta. Değerini kıymetini bilerek hareket edeceğiz. Saha içinde ve saha dışındaki duruşumuzla şehre layık olacağız dedi.
Burada olmaktan çok mutluyum, gururluyum. Sayın Başkanıma, yönetim kuruluna, Edirnespor camiasına teşekkür ediyorum. Bu profesyonel teknik direktörlük olarak bu 13. yılım. Daha önce Keçiörengücü'nde çalıştık. Orada şampiyonluk nasip oldu. Buksaç'ta çalıştık. Osmanlı Spor'da çalıştık. Niğde Spor'da çalıştık. Nazilli Spor'da çalıştık. En sonda Batman Petrol Spor'daydık. Söyleyebileceğim burada çok güzel karşılandık. Bir defa şehre layık olacağız. Sahada vereceğimiz mücadeleyle ve saha dışındaki duruşumuzla. Hem oyuncularımızla hem biz kendi adımıza. Transferlerle ilgili tabii ki bizim inandığımız, güvendiğimiz, buraya kefil olabileceğimiz, buranın aidiyet duygusunu, buraya sahiplenecek oyuncuları buraya katacağız. Bu oyuncular da geldiği zaman sizler göreceksiniz. Kariyerlerini araştırdığınız vakit onların ne kadar değerli oyuncu olduğunu siz de farkına varacaksınız. Ama önemli olan sahadaki icraat, oyuncuların ismi, cismi hiçbir şey ifade etmiyor.
Gerçekleşen imza töreninde çarpıcı açıklamalarda bulunan Edirnespor Kulüp Başkanı Savaş Üner, yaklaşık 2,5 milyon lira transfer bütçemiz olacak. Bugünden itibaren çalışmalara başlayacağız. Ayağımızı yorgana göre uzatarak doğru olan neyse her şeyi yapacağız dedi.
Futbolcu bütçemizi belirledik zaten. Yani yaklaşık 2,5 milyon gibi bir bütçemiz olacak. Tabii bunda biraz artış da olabilir, biraz düşüş de olabilir. Onu hep beraber oturduğumuzda zaten belki iyi oyuncular da gelecek. Bunlara katkı verecek genç oyuncular da olacak. Büyük takımlardan belki destek de alacağız. Yani kiralık oyuncular da olacak. Onunla ilgili bugün itibariyle zaten çalışmalara hemen başlayacağız. Dün Uğur Kapısız, geçen sene bizde oynamadı ama ondan önceki sene kaptanlığımızı yapan Edirneli Uğur Kapısız'la anlaştık. Bunlara zaten teknik direktörümüzün de onayı var. Bundan sonraki yol haritamızda teknik direktörümüz, sportif direktörümüz ve komitemizle birlikte doğru adımlarla ayağımızı yorgana göre uzatarak, düz basarak doğrusu neyse, güzeli neyse onun için her şeyi yapacağız. Bizim bir store açmamız gerekiyor. Bu işle ilgili çok talep var zaten. Bize uygun bir yer verilip orada store işte tişört olur, forma olur, atkısı olur, hediyelik eşyası olur. Onunla ilgili de çalışmalarımızı yapıyoruz. Yani bu şehirde işte sonuçta onlarla beraber Edirne'de de iş adamlarımıza yine seslenelim. Hep beraber artık bu lig, 3. ligde sonuçta sadece yönetim, yine her zaman söylüyorum artık belediye olarak da zaten güç bitti. Hep beraber bu işe el atacağız ve hep beraber inşallah Edirne'yi, Edirnespor'u güzel yerlere ulaştıracağız. 25 Kasım stadı ile ilgili yıkılacak gibi haberler falan vardı. O da zaten her şeyin farkında. Edirnespor'un da ne kadar etkili bir, yani Edirne'nin şehir takımının ne olduğunu farkında ve kendisinin direkt söylediği kelime, hiç merak etmeyin, stat olacaksa bile <coughs> yaptığımız stat sizin içinize sinmediği sürece 25 Kasım'da oynamaya devam edeceksiniz dedi. Stadın ne durumda olduğunu biz de biliyoruz. Yıllardır aynı stat. Ben her zaman söylüyorum, yeni bir stat olması lazım. Edirne'deki projede 17 bin, 22 bin kişilik gibi bir stat söylüyorlar. Ben her zaman söylüyorum Edirne'ye yani belki projeleri vardır ama bence gereksiz. Kırklareli stadını hep örnek veriyorum. Karşılıklı iki tribün, kapalı tribün, çelik konstrüksiyondan, üstü branda sisteminde çok basit şekilde yapılan statlar var. Maliyetleri de yarı yarıya düşürecektir. Edirne'ye zaten 8 bin kişilik, yani bilemedin hadi ikinci ligde olacak işe 10 bin kişilik bir stat yeterli. O yüzden projeyi küçültüp yapılabilir mi? Yapılabilir diye düşünüyorum.
Toplantının ardından Ahmet Yavuz ile teknik direktörlük anlaşması imzalandı.